Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, katılım finans strateji belgesi tanıtım toplantısında enflasyonla mücadele konusunda değerlendirmelerde bulundu. Türkiye'ye sinsi saldırılar yapıldığını söyleyen Erdoğan, bu sinsi saldırıların son mermisi ekonomimize sıkıldı dedi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Dolmabahçe ofisinde düzenlenen Katılım Finans Strateji Belgesi tanıtım toplantısına katıldı. Erdoğan burada yaptığı konuşmada ekonomide yaşanan sıkıntıların nedenleri hakkında açıklamalarda bulundu.
Daha açık konuşmak gerekirse birileri son 8-9 yıldır Türkiye'yi yönetilebilir olmaktan çıkarmak için kumpastan darbeye her yolu denediler. Bu sinsi saldırıların son mermisi de ekonomimize sıkıldı. Ama hesap edilmeyen bir durum ortaya çıktı. Bize kurulan tuzaklara karşı verdiğimiz mücadele bizi daha güçlü kıldı. Buna mukabil dünyadaki beklenmedik krizler bize bu tuzakları kuranların tüm zaaflarını ve zayıflıklarını açığa çıkardı. Küresel gelişmelerin etkisiyle bir süredir etkisini hissettiğimiz enflasyon meselesinin de üstesinden gelerek inşallah Türkiye yüzyılını hep birlikte inşa edeceğiz.
Erdoğan dünyadaki finansal sistemle ilgili de eleştirilerde bulundu.
Temel görevi tasarrufları doğru yatırımlara yönlendirerek ekonomik büyümenin lokomotifi olması gereken finansal sistem artık bu görevini yerine getiremiyor. Geldiğimiz noktada finans sisteminin üretimi ve ticareti beslediği bir ekonomik düzenin yerini adeta tüm diğer sektörlerin finans sektörünü beslediği sağlıksız ve sürdürülemez bir yapı almıştır.
Erdoğan sürdürülemez hale gelen mevcut finansal yapının yerine alternatif bir model gerektiğini söyledi.
Paylaşımı, üretimi ve ahlaki değerleri önceleyen alternatif finans araçlarının başında katılım finans sistemi geliyor. Türkiye'de ve dünyada yeni finansal mimarinin en önemli aktörlerinden bir tanesi olmaya aday katılım finansın yıldızı risk paylaşımı, varlığa dayalı olması ve ahlaki vurgularıyla giderek daha çok parlamaktadır.
Erdoğan sistemin hak ettiği yere gelebilmesi için yapılması gerekenler hakkında da açıklama yaptı.
Anlaşıldığı kadarıyla katılım finans kuruluşlarının bankalardan bir farkının olmadığına ilişkin genel bir algı toplumumuzda yer etmiş durumdadır. Bu algıyı dönüştürmenin ilk adımı halen kullanılan, bunun altını çiziyorum, Katılım Bankası isminin Katılım Finans Kurumu şeklinde değiştirilmesi olabilir. Sadece bu isim değişikliği bile katılım finans kurumları ile bankaları toplum nezdinde ayrıştırmaya başlayacaktır.